Günaydınlar arkadaşlar. Hayırlı günler olsun. <laughs> Şu anda sabah erken saatlerde ben kalktım. Böyle çıkan sebzelerimi kontrol etmeye gidiyorum şu anda. Hep beraber bakalım istedim. Manço hayır. Hayır Manço. Hayır Manço, çık oradan. Şöyle yine güllerimizden başlayalım. Şu ceviz ağacımız çok güzel oldu, fidanımız maşallah. Gerçekten şuraya ektiklerim. Son ektiklerim güller biraz daha herhalde artık sonbahara doğru iyi olacaklar. Çünkü bu geçen seneden olan gülüm gerçekten çok güzel oldu. Keşke kokusunu da gönderebilsem size. Bakar mısınız? Nasıl güzel açtı. Yani dumanla Manço da artık... Manço hayır, yapma dumana. O misafir anneciğim. <laughs> Hatta şurada da bir tane karpuz çıkmış. Onu da ellemeyeceğim. Belki de karpuz verir. Şöyle sardunyalarımı da ekmiştim. Onlar da muhtemelen sonbahara doğru güzelleşecekler. Şu gülüm çok güzel oldu. Gerçekten bu sene aldığım gülüm hemen açtı. Böyle çok güzel oldu gerçekten ya. Şuradaki güllerim de, sardunyalarım daha işte dediğim gibi düzelemedi. Rokalarımız, turplarımız çiçek açtı. Bunları tohum olarak bıraktım artık. Çünkü bu mevsimde zaten turp olmazmış arkadaşlar. Kök yapmazmış. Gerçekten de yapmadı. Bunlar kara lahanalarım. Şurada da bir tane karpuz var. Bunu da ellemiyorum böyle. Hatta su da dökmüyorum. Karpuz bakalım suyu sevmez. Diğerleri sulanıyor. Bu sulanmıyor. Manço hayır. Hayır Manço. Hayır. Hayır Manço. Hadi bakayım yerine. Hadi yerine. Rahatsız ediyor dumanı. Hayır Manço. Manço hayır. Allah'ım bu sefer de Barış'la. Bunların da buluşması. Bunlar da bugünlerde güzel oynuyor. Dur bakalım. Dumanla Barış güzel oynamaya başladılar. Arkadaşlar şunlar kabaklarım. Bunlar normal sakız kabağı. Şöyle burada bir tanesi çıkmış. Şuradaki çıkmadı ama burayı ekmeyi unuttum. Ya da çıkmadı. Şurada diğerleri çıktı. Şuradaki de çıkmış. Bunlar biberlerim arkadaşlar. Şöyle. Bu sıra tamamen biber şöyle. Pardon. Ha, bunlar 3-4 tane, 4 tane biber var. Diğeri patlıcan. Şunlar patlıcan.
Patlıcanlarım da biraz seçilmeye başladılar. Şunlar, şu sıra tamamen biber. Şöyle. Tabii bunlar otlanıyor şu anda. Yani ciddi bir çapa yapılması gerekiyor. Ondan sonra bunlar da biber. Domateslerim yalnız çok canlı değil. Domateslerimde bir sıkıntı var. Bugün yine gidersem domates fidesi alacağım ama bunlar da tutar diyorlar. Ama ben yine de çok emin olamadım yani. Hatta dün şuraya bir tane daha aşılamıştım. O da kurumuş. Şunlar biraz daha şey yapmaya başladı yani. Biraz seçilmeye başladılar ama yaprak falan çıkartmaya artık bilemiyorum yani. Baklalarım vermeye başlamış arkadaşlar. Şu asmamız da çok güzel oldu. Baksanıza. Çok güzel oldu. Dün bağladım onu güzelce. Elmalarımız. Bu elmamız da bak her yere kabak ekmişim <laughs> arkadaşlar. Bunlar muhtemelen süs kabağı da olabilir yani. Bilmiyorum, küçük küçük. Allah'ım, elmamız, elmamız. Küçücük ağaca bakar mısınız arkadaşlar? Küçücük. Şurada kocaman, yani kocaman dediğim onun biraz daha <laughs> büyüğü olan ağacımız var. Ve üzerindeki elmaları var. Çok güzel elmaları var. Bakalım baklalarımıza ne olmuş? Burada da bir elmamız var. Hem de büyümüş. Hem de büyümüş büyümüşler. Bunda az oluyor elma. Yani hatta o kadar var şu anda gördüğüm kadarıyla. Çok fazlaydı, döküldü. Hayır, hayır Duman. Hayır Duman, baklaların dibi olmaz. Hayır, bezelyelerin dibi olmaz anneciğim. Hayır, başka yer, başka yer. Başka yer. Bak oraya yapacak. Neyse, bezelyenin dibine bir <laughs> gübre olur. <laughs> Ay, bu da elma. Bakın arkadaşlar. Şöyle elmalar. Bunlardan birazı dökülecek çünkü hepsini besleyemiyor. Şöyle. Baklalarımı göstermek istedim. Bakın arkadaşlar. Bakla vermeye başladı bakın. Manço hayır. Hayır Manço. Rahatsız etme.
Bezelyelerim. Şurada yine elmam var bir tane. Buradan çıkalım, bunlar da çıksınlar. Manço hayır oğlum. Hadi koş yerine. Koş yerine. Çabuk yerine git. Manço'yu artık bağlayacağız arkadaşlar. Çünkü olmuyor. Böyle. Şöyle diğer tarafa doğru gidelim. Çünkü şeyleri göstereceğim. Ha, şeyi göstermedim bir dakika. Altın çileklerimi. 3 kök altın çilek ektim. Şunlar altın çilek arkadaşlar. Şöyle. Bakın biraz seçildiler. Bilmiyorum, inşallah güzel olurlar. Şu da 3 kök altın çilek var. Şimdi diğer taraftan kudret narını göstereceğim. Şöyle biraz daha dağları falan. Sabah çok güzel arkadaşlar ya. Komşumuz yoncasına suyunu açmış. Sulanıyor fiskiyeyle. Böyle bu tarafta yemyeşil. Allah'ım dağlar falan ne kadar güzel. Buraya 3 kök ektim ama birini bulamıyorum nereye ektiğimi. Bakın şunlar kudret narı. Ondan sonra şu da kudret narı. Ama üçüncüsünü nereye ektiğimi bulamıyorum. İnşallah büyür ve bana sürpriz yapar şuradayım diye. Bunlar kabaklarımız. Şuradan nohutlarımı göstereyim arkadaşlar. Bunlar nohutlarımız çıktılar. Böyle. Diğer bağların dibinin çapasını bitirdikten sonra bunları çapalayacağım artık. Şöyle nohutlarımız. Şurada ne olduğunu bilmiyorum ama çıkmadı. Halil Bey bunları yazmıştı ama bakacağım tekrar. Ha, fıstık fıstık. Arkadaşlar böyle az az çıktı. Yani bakın böyle bir iki tane bir iki tane çıktı. Bu sıra tamamen fıstıktı ama çok az çıktı. Ama şu sırada biraz daha çıktı. Yani şurada biraz daha fazla var. Yani hatta şurada ileride biraz daha var. Fazla var. Şöyle. Bunlar fıstık arkadaşlar. Yer fıstığı. Olmazsa birazcık daha eksem mi ki acaba diye düşünüyorum yani. Şu sırada pek bir şey yok. Bunlar bamya. Bamyalardan da çıkmayan var sanki. Ya da yavaş yavaş çıkanlar var. Bayağı aralıklı ekmiştim. Bakın şöyle bir tane çıkmış, bir tanesi de şurada.
Şöyle. Ama sanki böyle bir bazılarının çıkmadığı olmuş gibi geliyor bana ama gerçi hepsi de çıkmış gibi de görünüyor. Manço hayır. Hayır Manço. Gelme oğlum. Şöyle. Burası da bamya. Bu sıra. Bu sıra da bamya şöyle. Bunlar bayağı bir çıkmışlar. Bunlar da bamya. Ama görüyorsunuz arkadaşlar bayağı bir otlandı. Bunların hemen çapalanması gerekiyor acilen ama mısırlarımız arkadaşlar şöyle. Şunlar ot arkadaşlar bakın ama şu mısır. Ne kadar benziyorlar değil mi? Bakın şu ot, şu mısır. Yani şu sıradaki mısırları çapalayıp hani otları çapalayıp mısırları bırakmak gerekiyor ama nasıl? Bilip. <laughs> Şurada muhtemelen bunlar kavun ya da karpuz. Üçüncü yaprakları çıktıktan sonra anlayacağım bunların <laughs> ne olduğunu. Halil Bey yine yazmıştı telefonunu ama. Şunlar yine mısır. Bu yıl bol bol atalık mısır. Yani inşallah olur. Da bol bol yeriz. Şunlar da herhalde kavun. Çünkü üçüncü yaprakları kavuna benziyor. Yani ya da çekirdek kabağı da olabilir ama çekirdek kabağı yok değil. Kavun. Bunlar da herhalde kavun. Şurada bu sırada da mısır var arkadaşlar bakın. Şunlar şu değil, şu değil, şu değil, şu değil ve şunlar mısır. Evet. Şu da mısır mı bilmiyorum ama yok değil bu da. Bu da değil mısır. Bakın. Çok benziyor. Bakar mısınız? Aynen mısır gibi ama değil. Bunlar da Allah'ım etrafımdalar. Fasulyeler arkadaşlar. Şöyle fasulyeler. Çok güzel oldular maşallah ya. Allah'ım ya Rabbim. Hemen de otlar fışkırmış diplerinde. Hem de sarmaşık otu. Şöyle.
Manço hayır. Hayır Manço oğlum. Hayır. Pırasalarım. Pırasalarım bunlar bayağı oldu ekeli. Bayağı güzel tutundular ama son ektiklerim biraz daha tutunmaya çalışıyorlar. Onları artık şu kadardan arkadaşlar koskocaman bir pırasa oluyor ya. Maşallah yani gerçekten toprak her şeyi büyütüyor. Her şeyi büyütüyor. Size dur bir dakika şeftalilerimi gösterecektim. Oğlum hayır. Şeftalilerim inşallah duruyorlardır. Evet, evet, evet. Şeftali. 2 veya 3 tane. Yani şurada kırmızısı var arkadaşlar. Kızarmış sanki. Sanki küçücük kızarmış. Küçücük kızarıvermiş orada. Üzümlerimizin de salkımlarını göstereyim arkadaşlar. Şu anda çiçekteler. Mesela ben daha önceden görmemiştim böyle bu kadar küçükken üzüm. Şu anda çok güzel. Şunlar muhtemelen salatalık ya da acur. Artık yine dediğim gibi büyüdükten sonra göreceğim. Çünkü çok fazla şey ektiğim için bilemiyorum. Buradaki ektiğimiz kabaklarımız arkadaşlar bayağı bir büyüdü. Hatta dün bir yerde gördüm. Diyor ki hemen çiçek açabilir diyor <laughs> 4. 5. yaprakta. Bakalım ne olacak. Şu anda çok güzeller. Ablamın ektiği fasulyeleri de çıktı. Onları dün akşam, <laughs> dün önceki gün gitti daha. Ondan sonra diyorum ki çabuk gel, fasulyelerin çıktı, çapa istiyor. Manço hayır. Hayır Manço, çık oradan. Çık oradan kuş. Kuş çık. Ayaklarıyla bastığı anda fideleri kırıyor çünkü çok küçücük fideler daha. Buralara değil ektiklerimiz de şuraya ektiklerimiz çıkmış. Fasulyeler şöyle. Birazını fasulye ekmişti, birazını da kavun olarak devam etmişti. Çıkmışlar. Bunlar acaba benim ektiğim barbunyalar mı çıkmış yoksa ya? Çünkü ablamın ektikleri daha bu taraflarda gibi görünüyor. Bunlar benim barbunyalar muhtemelen. Baksana pırasadan öncekiler çıkmış. Ben de çok şaşırdım. Diyorum ki nasıl çıkmış yani? Evet. Arkadaşlar şöyle bir Bağımız, fidanlarımız, fidelerimiz çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu. Elhamdülillah. Allah'ım şükürler olsun. Zor arkadaşlar. Gerçekten hani uğraşmak falan çok zor. Ama böyle bakıyorsunuz, istiyorsunuz ki tabii ki hani ottan arınmış, tertemiz fideleriniz, fidanlarınız ortada olsun falan. Ama çok da önemsemek istemiyorum ya. Bu konuda mutsuz olmak istemiyorum. Çünkü yani buna şükür. Yani kim bilir şu anda böyle bir yerde olup dolaşmak isteyen kim bilir kaç kişi vardır yani hani. Işığımız da yamulmuş bu arada. Şöyle düzeltelim. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Yani gerçekten çok güzel bir şey. Ben çok mutlu oluyorum böyle. Yani Halil Bey biraz bunalıyor, yoruluyor falan ama boynundan dolayı, yani boynu ağrıdığı için o da bir şeyler yapmak istiyor. Mesela köy hayatını çok fazla şey yapmadığı halde, yani bilmediği halde gerçekten de anlamıyor da yani. Hani çünkü çok ilgisi yok yani Halil Bey'in böyle şeylere. Ama yine de o da mutlu oluyor yani böyle işte çay içerken yani <laughs> ben seviyorum diye. <laughs> O da böyle mutlu oluyor benimle. Mutlu olmaya çalışıyor daha doğrusu. Ihlamur ağacımız arkadaşlar. Bakın işte bak dik dik böyle yani getirdik diktik ve böyle yemyeşil duruyor ya. Bu çok güzel bir mutluluk, bilmiyorum yani. Ne kadar güzel değil mi şöyle? Güneş doğuyor, doğdu. Yani şu anda bayağı bir çıktı. Burada bir tane şeyim var. Hanımeli ekmiştim. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle bu asmamız çok güzel üzüm yaptı. Ceviz ağacımız arkadaşlar. Bakın şurada demin şuradakini göstermiştim. Bu geçen yıl onun kadardı. Bu tekerleğin içindeydi. Ve bu yıl ne kadar güzel büyüdü. Maşallah ya gerçekten. Şurada çer çöpler falan. Dur hanım elini göstereyim önce de hemen oradan oraya gidiyorum. Bu da Manço'nun kulübesi. Manço'nun kulübesi, artık buraya bağlayacağız onu maalesef. Bu hanım eli arkadaşlar. Hanım elimiz şöyle küçücük daha ama büyüyecek. Buraya bir tane sümüklü böcek arkadaş gelmiş. Ne yapıyorsun sen orada? Ha? Bir de yayılmışsın gidiyor musun? Ne yapıyorsun? Ha? Böyle bir sümüklü böcek arkadaşlar, bunu dışarıya koyalım. Gel bakalım. Gel bakalım seninle dışarı çıkalım gel.
Gel bakalım şöyle kenara koyalım. Halil amcanın temizlediği yere koyalım seni. Halil Bey burasıyla çok uğraştı. Burada bağlardan ayırdığımız çalı çırpılar vardı budadığımız. Buraya koymuştuk böyle sac ayağında falan yakarız diye ama yani öyle olmadı arkadaşlar. Otlar da çıktı arasında, onlar dolaştı. Ayrık otları da toplamıştım ben bayağı bir. Onlarla birlikte şuraya koyduk ve yaktık onları. Ve burasını temizledik. Buraya bazen misafirlerimiz geldiğinde arabalarını buraya da park ediyorlar. Şuraya, komşularını oraya da park ediyorlar ama burası en uygunu. Hayır Manço, hayır Manço. Manço hayır. Ya mazılarımı kemiriyor ve kopartıyor kafalarını. Manço ile arkadaşlar bayağı bir başımız dertte. Yani biraz onu gerçekten şey yapmamız gerekiyor, terbiye etmemiz gerekiyor. Yoksa olmayacak. Buraya da köpeklere su koyuyorum ben, sokaktaki köpeklere. Gelen giden köpek hiç değilse susuzluğunu gideriyor. Her gün koyuyorum. 2-3 defa dolduruyorum arkadaşlar. Bu bitiyor. Gerçekten demek ki susuyorlar. Manço kırmışsın gerçekten. Hayır, hayır. İnanın mazıyı kırmış. Bakın. Ama çok kızdım sana şu anda. Çok bebek ya. Hiç anlamıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Burası da komşumuzun bahçesi arkadaşlar. Şurası da şöyle bizim bahçemiz. Asmamız, çardağımızdaki asmamız da çok güzel oldu. Şöyle bizim bahçemiz arkadaşlar buradan. Hortumlarımız falan dağınıklığımız da var ama hiç önemli değil. Dağlar. Dağlar çok heybetli. Şu henüz çardakla soldaki dağın arasındaki dağ çok ilginç arkadaşlar ya. Sipsivri kaya yani böyle. Şöyle göstereyim her yeri. Arka bahçede arkadaşlar hiç budanmadı. Böyle bakımsız, otlar böyle belimize kadar falan. Ama biliyor musunuz yine bağlar yeşerdi. Ben arkadakileri biraz budamıştım yani bizden tarafı olanları ama komşumuzun diye. Yani yine yeşerdi ya elhamdülillah. İnşallah birisi satın alır da böyle bakar ve birden kurtulur bu bağlarda. Çok üzülüyorum yani çünkü bakımsız olunca. Manço gel oğlum buraya. Gel. Gel kapıdan gel. Koş kapıdan gel. Gel. Gel dışarıya gel benimle biraz. Gel. Gel. Gel gel gel. Hemen de durur. Hemen de kaşınır. Hemen de kaşınır. Gel. Mamanı yedin mi? Yedin mi mamanı?
Gel. Gel gel, kapı açık gel. Gel buradan gel. Kapıyı bilemiyor açık olan yerini. Ha? Evet, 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 evet. İşte böyle olabiliyor annem. İşte böyle olabiliyor. Ay, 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 ay. Çirkinsin. Şunun suratı bak. Allah'ım çok çirkin. Heh, hemen, hemen köpek ya. Hemen köpekler gibi öğrendi öyle, nefes almayı öğrendi. Dilini çıkartmayı öğrendi. Bilebiliyor. Çünkü dilini çıkartmayı bilebiliyor artık.
Evet arkadaşlar, biz bugün <laughs> Banço'yu artık tasma almaya gideceğiz. O yüzden veda edeceğim sizlere. Size bugün bahçemizi gezdirdim. Yani büyüdükçe mahsullerimi tekrar gezdirmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bu yeşilliklerle kalın. Hoşça kalın.